Benim kapım herkese açık. Elimizi öpecek herkesin alnını öperiz. Memati, uyuşturucuya alerjin var mı?
Hainleri tasfiye etmedin. Hainlerle ortak oldun. Çalışmadığın yabancı servis kalmadı. Hepsinin kucağına oturdun.
Benim kullanmadığım hiçbir yabancı servis kalmadı. Kullanmadığım. Sanki senin ihtiyarların yabancı servislerle işbirliği yapmıyor.
Yaparlar. Ama fark şudur. Kendi çıkarları için hiçbir işbirliğine girmezler. Her yaptıkları doğru olmayabilir. Ama hiç değilse kirlenmemişlerdir. Kaç paran var İskender?
Henüz yönetime el koyacak kadar param yok. Ama olacak. Sana son bir şans veriyorum başkan. Gel, bana biat et. Elindeki belgeleri, bilgileri, sırları bana ver. Bu senin son ve tek şansın. Bu ne terbiyesizlik Nazım'ım? Büyüğünün yanında emirsiz hareket edenin köpekten ne farkı vardır? Bana bak Cevat. İster İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Amerikalıların projesi mi biter? Hadi İskender 12 Eylül gelecek. Hadi İskender Sovyetler gidecek. Hadi İskender Orta Asya gelecek. Hadi İskender Orta Doğu. Hadi İskender bağımsızlık. E baba İskender büyük ama yorgun. Lan vatanı sevdik be. Orospu'yu değil ki ölene kadar dert çekelim. Devletin beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücre ise orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil, bağımsız olma meselesidir.